Elhamdülillahillezî esbaga aleyna ni'amehu zâhireten ve bâtinen. Elhamdülillahi hamden yuvâfî ni'amehu ve yukâfi'u mezîdeh. Allahümme ecirnâ minen nâr ve ihfaznâ an şurûril eşrâr ve elhiknâ bi'ibâdikel ebrâr bicahin nebiyyil muhtar indeke ve alil ahyar. Allahümme inna nes'eluke imanen leyse ba'dehu küfür. Allahümme inna nes'eluke imanen leyse ba'dehu küfür. Allahümme inna nes'eluke imanen leyse ba'dehu küfür. Allahümme inna nes'eluke fi'lel hayrat ve terkel münkerat ve hubbel mesakîn ve en tağfirana ve terhamena. Ve izâ eradte bi ibadike fitneten fakbidna ileyke gayre meftûn. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Yiyip içtiğiniz şu nimetleri şükrünü edaya bizleri muvaffak eyle. Gafilinden eyleme Ya Rabbi. Haininden eyleme Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Bu merasimi hayırlara vesile eyle Ya Rabbi. Bu müesseseyi ila yevmil kıyam hizmette daim eyle. Hadimlerinin hayırlı ömürler, ihlaslar, ihsan, ikram eyle. Şu cemaat Ya Rabbi senin kullarınız hepimiz. Bizi kulluğuna kabul eyle. Habibin ümmeti şerefiyle şeref eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Sevgili Habibin şöyle buyurdu. Ve buyurduğu gibi de oluyor. La yati aleykum yevmün ev amun illa vellezî ba'dehu şerrun min. Buyurdu Habibin. Ve buyurduğu gibi de nitekim oluyor. Ümmetlerim, Allah'ın kulları üzerinize bir gün veya bir sene gelmez ki illa vellezî ba'dehu şerrun min. Bir sonraki gelen gün veya sene daha şerlidir buyurdu. Buyurdu ve buyurduğu gibi de oluyor. Ya Rabbi bizi şerlerden muhafaza eyle. Hayırlara vesile eyle. Hayırlar Derneği'ni ila yevmil kıyam daim eyle. Hizmette daim eyle. Bu müesseseyi ve bütün Müslüman müesseselerini Ya Rabbi sen muhafaza eyle. Kazalardan, belalardan muhafaza eyle. Ya Rabbi ahir zamandayız. Habibin ümmetleriyiz. Ya Rabbi bizi ümmetliğine kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzu Zat-ı Akdesine kul, sevgili Habibine, ümmetlik şerefiyle şeref eyle. Ya Rabbi Ahir zaman fitnelerinden cümlemizi muhafaza eyle. Suriye'yi de kurtar ya Rabbi. Bütün İslam diyarını her türlü şerlerden, tehlikelerden muhafaza eyle. Birlik ve beraberliği daim eyle. Sevgili dostum, ne buyurdu? Bir olun cümleniz Halid buyurdu. Halid Bağdadi Hazretleri Piranımızdan buyurdular. Bir olun cümleniz Halid buyurdu. Kamu ihvana mektupla duyurdu. Bu kemter gördü, ihvanlar okurdu. Sakın ayrılmayın ferman buyurdu. Aziz tut emri hakka gidelim. Cemali ba kemale seyirler. Ya Rabbi perişanlıktan, perakendelikten cümlemizi muhafaza eyle. Dostlarım yolunda, izinde daim eyle. Hususa mürşidimiz, sultanımız, Efendi Hazretleri'nin yolunda daim eyle. Yolunu bozanlara müsaade etme ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. En kıymetli yol, evet, tarikatlar, sünnet üzere yürüyen, giden, devam eden tarikatlar sahiptir. Ama ne buyurdu Efendimiz? El yevme tüsetti kullu furcetin illa furcete Ebu Bekir. Ravza-i Mutahhare'de biliyorsunuz kapılar var. Babu Selam birinci kapı. Babu Sıddık ikinci kapı. Öyle buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kapı Sıddık'la diyorlar. Ravza-i Mutahhare'de. Rabbim kapıdan ayırmasın bizi, cümlemizi. Ya Rabbi bu kulları senin için geldiler. Boş çevirme ya Rabbi. Ne ki hayır muratları varsa hasıl eyle. Bütün dualarımızı kabule şayan ve icabete muhak olan dualara ilhak eyle, müstecab eyle. Sevgili Habibin de huzurunda yapılan, Habibin de amin dediği dualara cümlemizin dualarımızı ilhak eyle, müstecab eyle. Amin. Velhamdülillah. Ya Rabbi bu kulların ne ki hayırları varsa kabul eyle. Amin. Hasıl eyle. Amin. Velhamdülillah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evvelin ve ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.